Merhabalar. Bugün eğitmen, danışman ve yazar Gürkan Sekmen ile beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bugün ikna ve iknanın psikolojisi üzerine konuşacağız.
Evet, heyecanlı bir konu değil mi?
Evet, kesinlikle.
Evet.
İnsanları ikna etmenin püf noktaları neler ve aslında birçoğumuz neden başka insanları ikna etme konusunda zorlanıyoruz?
Şimdi bence tabii ikna bana sorarsınız hayattaki en görkemli farkları yaratan şeylerin belki de başında geliyor. Önce niye zorlandığımızı anlatayım. Çünkü biz ikna etmekle bir şey ısrar etmeyi birbirine karıştırıyoruz bence. Yani ne kadar çok ısrar edersek insanları o kadar ikna edeceğimizi zannediyoruz. Oysa kendimizden biliriz ki biri çok bir şey ısrar ediyorsa, bizi çok bir şey diretiyorsa biz aslında tam tersini yapmak isteriz. Dolayısıyla ikna çok uzun anlatmak değil. İkna her şeyden önce arada bir bağ yaratmak, bir iletişim sağlamak, bir duygusal zemin yaratmak ve bu duygusal zemin üzerinden de kendi bakış açımızı karşı tarafa önermek aslında. İkna etmek demek basitçe şöyle bir şey. Bizim bir bakış açımız var, karşı tarafın bir bakış açısı var. Ve biz kendi bakış açımızın da mümkün olabileceğini karşı tarafa gösteriyoruz. Ama bunu olayı tartışmaya sokmadan, cedede girmeden, iddialaşmaya girmeden, hatta şöyle bir şey söyleyebilirim. İyi bir iknacı karşı tarafı kendi bakış açısı doğrultusunda ikna ederken karşı tarafın kendi kararlarını kendi aldığını zannettirebilen kişidir aslında. Bunu nasıl yapar? Bunun üzerinde de sohbet ederiz. Mesela soru sormak çok önemli teknik. Genellikle iknada en ıskaladığımız şeylerden bir tanesi soru sormak. Biz şöyle zannediyoruz. Bir tartışmada her şeyden önce karşı tarafı anlamak zorundayız. Hak vermek zorunda değiliz ama anlamak zorundayız. Biz bazen hak vermemek için anlamamaya çalışıyoruz ve kendi bakış açımızı karşı tarafı diretiyoruz. Bu iknanın en kötü yöntemlerinden bir tanesi. Yani işin soru sorma, karşı tarafın mesela genellikle ıskaladığımız şeylerden bir tanesi şudur. Karşı tarafın bir direnci vardır. Ama görünürdeki dirençle kök sebep de birbirinden çok farklıdır. Ben birçok ikna vakasında insanların görünürdeki itirazlarıyla kök sebep arasında çok büyük farklılıklar olduğunu gördüm. Belki biz çok iyi bir iletişim diliyle onun gerçek direncini ortaya çıkartmamız lazım. Çoğu kere insanlar, mesela burada birçok örnek verebiliriz. Çocuğunuzu ikna etmek istiyorsunuz, patronunuzu ikna etmek istiyorsunuz, sevgilinizi ikna etmek istiyorsunuz, müşterinizi ikna etmek istiyorsunuz. Mesela müşteri fiyatın çok pahalı olduğunu söylüyor diyelim ki bir ürün satmak istiyorsunuz. Bunlar çoğu kere görünürdeki itirazlar. Aslında kök itirazlar çok farklı. Dolayısıyla ikna etmek güçlü bir iletişim dili ve karmaşık bir psikolojiyi çözmekle alakalı bir şey. Detaylar üzerinde de konuşalım.
Aslında bu diretmek üzerine bazı insanlara böyle saatlerce dil dökeriz ve onu ikna etmeye çalışırız ama bir türlü ikna olmazlar. Bunun sebebi de o zaman o gerçek sebebe odaklanmayıp diretmek.
Tamamıyla öyle. Çünkü yani biz kendi bakış açımızı karşı tarafa ısrar etmek ne demek? Kendi bakış açımızı karşı tarafa dikte etmek demek aslında.
Zorlamak demek ve doğal olarak da karşı taraf aslında buna karşı bir psikolojik direnç uygulamaya başlıyor. Çünkü o da diyor ki bu da benim bakış açım ve diyor ki sana aslında lisan-ı münasiple sana şunu demek istiyor. Sen bana bir şey ikna etmeye çalışıyorsun. Yani kendi bakış açını bana dayatmaya çalışıyorsun. Ben de sana kendi bakış açımı dayatırım o zaman. Dolayısıyla olayı böyle bir noktaya getirdiğimiz zaman daha çıkmaza sokuyoruz ve çıkmaza soktuğumuzun farkında değiliz.
Ben şeyi sormak istiyorum. Soru sormanın öneminden bahsettiniz.
Yes.
Ona sorulara biraz örnek verebilir misiniz?
Tabii mesela yaşadığım bir örnek anlatayım soru sormayla alakalı. Şimdi ben bir eğitim danışmanlık şirketim var ve ben de müşterilerimi ikna ediyorum. Yani hepimiz birilerini ikna etmek işindeyiz. Bir süre önce bir hanımefendiyi ziyarete gittim. Kendisi büyük bir kurumun üst düzey yöneticisi ve beraberce bir şeyler yapma konusunda amacım da kendisini ikna etmek. Fakat kendisi şunu söyledi özetle. Dedi ki biz bu konularda şu şu uluslararası kurumlarla ve uluslararası üniversitelerle çalışıyoruz. Ve Babson College gibi çok önemli bir takım tedarikçilerimiz var. Ve dolayısıyla bunlarla çalışmaktan memnunuz. Şimdi bu durumda ne yaparsın? Mesela şöyle yapar mısın? Sen de aslında o kurumlar kadar iddialı hizmet verdiğini ikna etmeye mi çalışırsın? Ya da o kurumlardan daha iyi şeyler yaptığını mı söylersin? Aslında bu konuyu buraya getirdiğin andan itibaren sen ona kendi bakış açını diretmeye çalışıyorsun. Burada farkına varmadan çok sık hızlı yaptığımız bir şeydir. Bu sefer de kişi kendi kullandığı ürünün, kendi fikrinin avukatı haline geliyor. Ve o da kendi fikrini sana anlatmaya çalışıyor. Olayı böyle bir tartışma noktasına getirdiğiniz zaman genellikle herhangi bir konuda da insanları ikna edemiyoruz. Çünkü insanların karşı tarafın egosunu aslında karşımıza almış oluyoruz. Peki ne yapmamız lazım? Ne yapabiliriz böyle bir durumda? Mesela şunu yapabiliriz. Bir soru sorabiliriz. Nasıl bir soru sorabiliriz? Mahremiyet teorisi diye bir şeyden bahsedeceğim. Hepimizin hayatta mahremiyet hissettiği şeyler vardır. Hiçbirimiz hiçbir şeyden %100 tatmin değilizdir. Mesela gelir düzeyi düşük bir insana sor hayattaki en önemli şey nedir diye sor. Paradır diyecek doğal olarak. Çünkü onun paraya ihtiyacı vardır. Peki çok varlıklı, zengin birine sor hayattaki en önemli şey nedir diye. Para demez çünkü o konuda tatmin olmuştur. Ne diyebilir? Sağlık diyebilir, gerçek dostluk diyebilir. Belki de o parayı kazanırken her ikisini de kaybetmiş olabilir, dostluğu ve sağlığı kaybetmiş olabilir. Dolayısıyla hepimizin zihninde kendimizi mahrum hissettiğimiz bir şey var. Onu ortaya çıkartmamız lazım. Yani kişinin acaba zihninde, karşı kişinin kendi fikriyle, kendi kullandığı ürünle alakalı acaba sıkıntısı nedir? Yaşadığı problem nedir? Bunu ortaya çıkartıcı soru sormamız gerekiyor. Mesela bu soru nasıl bir soru olabilir? Benim sorduğum soru şuydu. Dedim ki hakikaten müthiş bir kere birincisi dediğim gibi karşı tarafın egosunu kışkırtacak herhangi bir davranış biçiminden kaçınmamız çok önemli. İkimiz de aynı tarafta olduğumuzu hissettirmemiz çok önemli. Kurduğumuz ilişki adına şunu sorabiliriz mesela. Yani seçtiğiniz ürün son derece değerli, güzel. Bir şey merak ettim. Kullandığınız bu ürün hangi yönlerinin daha geliştirilmesi gerektiğini düşünüyorsunuz? Bunu söylediğiniz andan itibaren karşı taraf o yaşadığı seçenekle, o ürünle alakalı, o fikirle alakalı kafasındaki mahrumiyet ortaya çıkar. Bu soruyu sorduğumda hanımefendi bana ne cevap verdi biliyor musun? Dedi ki yani bizim bu kurumlardan, bu üniversitelerden aldığımız eğitimler biraz sıkıcı oluyor dedi. Çünkü dedi hocalarımız çok değerli insanlar ama biraz kürsünün arkasında bir hayat geçirmişler. Verdikleri eğitim teorik kaçıyor. Ve bizim arkadaşlarımız da bunun sonucunda bu teorik eğitimlerden sıkıldılar. Çünkü çok canlı kanlı, sahada bir hayat yaşıyorlar. Çok sıkıldılar ve dolayısıyla maalesef biz burada hayal kırıklığına uğradık. Şimdi ne oldu? Sorduğum soruyla hanımefendi bana kafasındaki soru işaretini anlattı. Sadece soru sordum. Hiç ikna etmeye kalkmadım, diretmedim, hiç baskın olmaya çalışmadım, hiçbir şey yapmadım. Sadece basit bir soru sordum. Peki şimdi ne yapacağım? Soru sormaya devam edeceğim. Acaba kafasındaki bu problemi biraz daha büyütebilir miyim? Biraz daha bana anlatmasını sağlayabilir miyim? Nasıl bir soru olabilir bu? Mesela şöyle bir soru olabilir. Yani bu yaşadığı problemi daha fazla gözünde büyütmesini sağlayacak bir soru. Bu yaşadığı sorunun ne tip sonuçları oluyor anlamında bir soru. Ben dedim ki izninizle bir şey daha sormak istiyorum. Aldığınız eğitimin sıkıcı oluyor olması arkadaşların eğitime bakış açısını nasıl etkiledi? Sadece soru soruyorum. Hanımefendi dedi ki arkadaşlarımız dedi çok sıkıldıkları için maalesef hazırladığımız sınıflara gelen insan sayısı giderek daha azaldı. Yani buradaki katılım sayısı çok azaldı ve biz çok mutsuz olduk. Ve bir yerden sonra çocuklar sıkıldıkları için de aralarında telefonlar üzerinden oyunlar oynamaya başlamışlar. Ve hocamız bunu gördü ve çok rahatsız olmuş. Bana geldi dedi ki hayatımda bu kadar hiç aşağılandığımı ve rahatsız olduğumu hissetmemiştim. Şu anda ne oluyor? Şu anda hanımefendi aslında yaşadığı sorunları bana anlatıyor. Peki yaşadığı sorunları anlattıkça ortaya ne çıkacak? İhtiyaç çıkacak. Ve ben onun ihtiyacını karşılamaya yönelik ortaya çıkartıp karşılamaya yönelik argümanlar geliştirdiğimde beraberce birlikte bir yolda ilerleme kararını beraberce verebiliriz. Ben gördüğünüz gibi sadece soru sordum. Soru sormak buradaki en büyük şeylerden bir tanesi, yöntemlerden bir tanesi ve çoğu kere en unuttuğumuz şey de soru sormaktır aslında. Sorduğum soru nasıl bir soru? Bunu biraz metodolojik hale getireyim. Yönlendirici, nereye yönlendirme yaptım? Hanımefendinin zihnindeki örtülü ihtiyacı ya da örtülü probleme bir yönlendirme yaptım. Birincisi yönlendirici, ikincisi açık uçlu ki hanımefendi anlatsın. Beraberce birlikte bir sorunu paylaşıyor duygusunu yaratmamız çok önemli. Üçüncüsü bu soru pozitif bir soruydu. Yani karşı tarafın egosunu tetikleyecek hiçbir şey yapmadım. Dolayısıyla benimle işbirliği yaptı.
Yönlendirici, açık uçlu ve pozitif sorular. Özetle buna yap diyebiliriz. <laughs>
Peki hanımefendinin yaptığı seçimi eleştirmiş mi oldunuz?
Aslında bence bu tekniğin güzel tarafı bu. Yönlendirici, açık uçlu ve pozitif dedim ya. Hiç kimse kendi seçeneğin, kendi fikrinin eleştiriliyor ya da yargılanıyor olmasından hoşlanmaz. Bunu hissettiği andan itibaren de size bir duvar örmeye başlar. Burada ben sadece soru sordum. Pozitif bir soru sordum. Dedim ki aldığınız hizmetin hangi yönlerinin geliştirilmesi gerektiğini düşünüyorsunuz diye sordum. Burada hiçbir yargılama yok. Kendi söylediği için, çünkü ben onu bir yere doğru yönlendirdim. Yönlendirdiğim yer neresi? Kafasındaki örtülü soru işaretine yönlendirdim. Kendi buldu, kendi söyledi. Kendi bulup kendi söylediği için de otomatikman onu ortaya çıkartıp ben de ona o örtülü ihtiyacı ortaya çıkartıp birlikte bunu nasıl çözebileceğimize dair bir fayda ürettim. O zaman da ikna gelişiyor. İkna beraberce örtülü ya da açık problemi ortaya çıkartmak ve ona birlikte bir çözüm üretmek. Böylece aslında bir fayda üretmek. İkna böyle gelişiyor. Bir işbirliği yaratmış oluyorsun. Öteki türlü bu bir tartışma ve bir ego savaşına dönüşebilir. Bu ego savaşında kazanan olmuyor. İkna da en kritik konulardan biri, en mayın tarlalarından bir tanesi. Konuyu cedelleşme ve birini kazanıp bir kaybettiği bir ego olimpiyatlarına çevirmek belki iknanın en ciddi tuzaklarından bir tanesi.